Und wenn du das alles erfüllst,
Du hast dreißig Sekunden Zeit, beeil dich, Bruder.
funktioniert das schon. Verstehst du, was ich meine?
Mesut Götten verdi verdi verdi. Verdi verdi verdi. Mesut Götten verdi verdi verdi. Verdi verdi verdi.
Liebe dich im Winter und Sommer, Frühling und Herbst, denn deine Wurzeln wachsen tief bis in mein Herz.
Mesut Götten verdi verdi verdi.
Siehst du das auch?
Verdi verdi verdi.
Arkadaşlar merhaba, bugün Rainbow videosu çekmek istedim çünkü yani oyun biraz zor, yani oyun bilgisi gerektiriyor. Şimdi diyebilirsiniz yarak kafa sen çok mu biliyorsun diye. Bence biliyorum.
Need to use your drone to locate a bomb.
Şimdi adamların site'ların neresi olduğunu bulmaya çalışıyorum dronlarla. Upstairs mesela. Dronlarınızı eee, şey yapmamanız lazım, öldürmemeniz lazım.
Your drone has found a bomb.
Yani kırdırtmamanız lazım ki yani iki drone olması demek adamların yerini daha kolay tespit etmeniz demek.
Ten seconds before insertion.
Bu da bayağı bir avantaj sağlıyor. Adamların sizin yerinizi bilmezken siz onların yerini bilmeniz büyük bir avantaj bence.
Five seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
Kameraları kırmanız lazım. Gördüğünüz gibi biri buraya kırmış. Birinin olduğu çok belliydi.
Reloading!
Bak üstten de biri cam kırdı. Üstte birinin olduğu da çok belli. Bu oyunda en önemlisi ses kasmak arkadaşlar. Ses kasabilirseniz oyun gerçekten kolay bir oyun. Sadece gerekli olan şey ses kasmak.
Watch for the blast! Clear the blast area!
Ve sabırlı olmak, eğim koymak. Dronlarınızı kullanmak dediğim gibi çok önemli.
Drone's up and running.
Mesela adam nerede olduğunu gördük.
Kayla is inside of the small office.
Adam da infosunu veriyor zaten. Info vermek de çok önemli. Oyun yani iletişim ve hani dronlarla e, oynanan bir oyun. Burası temizmiş. Atlayabiliriz buradan içeriye. Arkadaş delikten birini aldım.
Op four last stop standing.
Good job.
Op four eliminated.
Gördüğünüz gibi bu kadar oyun.
Friendly mission successful.
Sadece ses kasmanız gerekli. Arkadaş biraz taşıdı. Tanımıyorum yani arkadaş dediğime bakmayın. Thatcher alıyorum bu sefer alt kat alacaklarını düşündüğüm için. Thatcher'ın da E M P bombası var. O hani elektriği falan kırıyor. Duvar açmamızı sağlıyor. E, adamların görebileceği bir şekilde camları kırmayın arkadaşlar. Çünkü direkt oraya bakıyorlar. Yani o bayağı hani ölmek demek.
Your drone has found a bomb.
Mesela aşağı katmış. Orayı tutamadıkları için. Adam şüphelenir çünkü yani orada bir şey olduğunda. Şüphelenmesi de normal çünkü. Bu da Mozzie'nin özelliği.
Ten seconds.
Bu arkadaş da adını unuttum.
Five seconds to insertion.
Yani bir çar var. Onun özelliği de peşten yukarıya çıkabiliyor.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Buradan başlamamam lazımdı.
Swapping mags.
Şöyle bir
Drone's ready.
temiz gibi girebilirim buradan. Bu da e, adamlar o kırmızı işarete yakalanınca patlıyor.
Claymore mine deployed.
Ve ölüyorlar. dört x'im olduğu için bunu kullanmak istiyorum. Gördüğünüz gibi dört x gerçekten çok O P bir. Bu da Mozzie'nin drone'u. Yerimizi öğrenebiliyor. Arkadaşta kale sniper'ı var.
My right behind her window, she's there.
Aslında Blitz'in oraya rushlaması lazım.
No one is behind the wall on the window.
Ama rushlama.
Op four last operator standing.
Mozzie arkadan geleceği belliydi.
He's coming upstairs. Yeah, from the stairs. Ah, I want to go to claim. He's coming from the stairs.
I don't have H P.
One side on mark.
Tossing E M P grenade.
Defuser is active, protected at all costs.
Arkadan da gelebilir, o yüzden arkaya bakmak istiyorum ben. Ya bombayı kurduktan sonra sadece oturmamız lazım, aim koymamız lazım.
Good job.
Op four eliminated.
Bombayı kurduktan sonra her şey sadece oturmak ve aim koymak.
Friendly mission successful.
Yani bu kadar. E, Dokkaebi'nin şöyle bir özelliği var.
Need to use your drone to locate a bomb.
E, telefon çaldırıyor ve e, telefonu çaldırdığında e, bir ses çıkıyor adamlardan. O sesle de adamların yerini öğrenmeniz kolaylaşıyor. Bu yüzden Dokkaebi de öne-, önemli bir e, char operator diyelim.
Camera in main.
Bu sefer alt katı almamışlar. Saçma yapıyorlar. Normalde ilk alt katı almaları lazım. Tutulması en kolay şey. Yer. Yine aynı şekilde kameraları kırmamız lazım.
You found a bomb.
Adamlar bizi tespit etmeden.
Make your way to its location and defuse it.
Bakalım yine öyle bir salaklık yapmışım arkadaş. Yapmamış. Mantıklı. Yapmaması lazım zaten. Normalde böyle çıkmamam lazım. Arkada yani şurası beni görüyor. Az önce yaptığım saçmalıktı.
Reloading!
Kıralım ki bilen geçerse haberimiz olmuş olsun. Bak aşağıda ses duyuyorum mesela.
Device is going dark. Drone's active.
Ses kasmak önemli gerçekten oyunda. Nereye saklanmış bu arkadaş? Kaçmış buradan. Buraya girebiliriz mesela. Ama öbür taraftan bakıyor olabilir.
Main entrance is Mosey.
Tossing E M P grenade.
Pingim çok var ya.
Be careful of the main door. Yeah.
Duvarları açmak önemli yani. İyi bir şey. Bunu yapabilirsiniz. İyi leşeyim. Arada böyle olabilir. Yani iki kişi kalmışken site'e böyle girmemiz saçma, o yüzden sağa sola bakmam lazım.
fifteen seconds. ten seconds remaining. Five seconds. You have dropped the defuser.
Kötü oynadık ya, çok bekledik.
Friendly, last operator standing. Op four eliminated all friendlies.
Zamanı iyi kullanmanız lazım arkadaşlar. Yoksa takla. Mesela çok belliydi arkamızda olduğu. Ama bizimkiler akıl edip bakamadı. Ya ben, ben de bakabilirdim de zaman az olduğu için panikledim ya. C C T V almak gerçekten çok saçma çünkü yani televizyon odası ve dolapları tutmak çok kolay. Aşırı kolay. Yani sadece bir bandit, bandit olması lazım. Gerçekten kolay.
It's protected.
Buraları kesinlikle kapatmanız lazım arkadaşlar. Burası açık. Hep atıyor.
Down to
Çoktan bitmiş olması lazımdı bu işlemin ama burada bir şeyler atmaları lazımdı ama bunu atması çok saçma. Geldiler mesela. Skopum bozuldu. Bu onun özelliği. Burada durmam da çok saçma. Görüyorum birinin geldiğini. Bu yaptığım gerçekten çok saçma. Ama yapacak bir şey yok. Site'de tutan tek kişi benim. Arkadan da gelen var. Şu anda site'deki tek kişi benim. Geliyorlar.
Good job. He's planting. Okay, nice.
Op four, last operator standing.
Diffuser's on bomb site.
fifteen seconds.
Diğeri de burada diye tahmin ediyorum.
One friendly remaining. Time expires in ten seconds.
Arkamdaymış.
Op four
Uçuyorum tek.
Nice.
eliminated. Mission successful.
Yani çok kötü durumda kaldım çünkü site'de tek oynayan kişi bendim. Diğerleri bildiğin yani site'dalardı ama çok kötü yerdelerdi. Yani biri de arkama bakmış olsaydı Çok rahat yani, yani giremezlerdi, imkanı yoktu. Bu yüzden işte kötü yani. O en üst kat kötü. Her yerden girişleri var.
Secure the area.
Ee, defansların kesinlikle roamer'lardan daha fazla olması lazım takımda.
Keep the bombs protected.
Şuraya ben pinkleyeyim.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Atıyor kardeşim zaten. Arkadaşlar.
Ten seconds left.
Bakalım şuraya. Açarlarsa vururuz.
Five seconds to insertion.
Şuraya biri koymayacak mı gerçekten arkadaşlar?
Op four has located a bomb.
Tamam. Götten yiyeceğiz gibi. Burayı herkes biliyor ama yine de buraya, buraya kırmak lazım adamları için daha kolay. Ben bitiyor ama olsun, yapacak bir şey yok.
Activated device.
İyi yapıyorum. Beni bilmiyorlar. O yüzden yerim avantajlı biliyor da olabilirler ama iyi yerim yani şu anda. Birinin üst kattan oynaması lazımdı karşı takımda. Şimdi buraya tutmak kolay. Şöyle nane yedim.
One more on the door.
Piklememem lazım aslında ama.
Op four, last operator standing.
Nice shot. I think one more is down.
Evet evet, biri daha var.
Server.
Merdivenlerde gibi.
I can hear his steps. Yeah, he's in the stairs. Nice.
Op four eliminated.
Duydum ben.
Good game, guys.
Sesi geliyor.
Successful.
Bu kadar oyun arkadaşlar. Sadece ayak sesi kasmak önemli. Dronları ve kameraları iyi kullanmak gerekiyor.